Tarih kitaplarında öyle savaşlar vardır ki, sadece birkaç saat sürse de dünyanın kaderini değiştirir. İşte 1526 yılındaki MohaçMeydanMuharebesi tam olarak böyle bir olay. Kanuni Sultan Süleyman liderliğindeki OsmanlıOrdusu, Macaristan'ın kalbine yürüyordu. Karşılarında ise ağır zırhlı şövalyeleri ve sayısal üstünlükleriyle kendilerine güvenen Macar Kralı Doğukan'ı, Lajos vardı. Ama Kanuni'nin aklında bambaşka bir plan vardı. Mohaç Ovası'nı özellikle seçmişti. Savaş başladığında Osmanlı öncü birlikleri sanki bozguna uğramış gibi geri çekildi. Bu tuzağa düşen Macar süvarileri Osmanlı topçusunun ölümcül menziline girdi. Ardından kanatlardan saldıran sipahiler düşmanı çembere aldı. Sadece 2 saatte Avrupa'nın en güçlü ordularından biri tamamen yok edildi. Kral Lajos kaçarken hayatını kaybetti ve bir imparatorluk 2 saate tarihe karıştı. Mohaç, bir zaferden çok daha fazlasıydı, tarihin akışını değiştiren bir dönüm noktasıydı. Bu gibi tarihi hikayeler için takipte kalın, görüşmek üzere.